Kütahya'nın Hisarcık ilçesi Şehitler Mahallesi Muhtarlığı koronavirüs salgınının bitmesi için sosyal medya aracılığıyla kampanya düzenleyerek kurban kesti.
Mehmet Ertuğrul.
Seydi Resul Türbesi önünde kesilen kurban öncesi Şehitler Camii İmam Hatipi Mustafa Tosun tarafından dua edildi.
Şu yaklaşık iki aydır bütün ülkemiz, ilçemiz, mahallemiz, bütün insanlık Ya Rabbel Alemin çaresiziz. El açtık. Şu cuma vaktinde sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Tez zamanda bu virüsten kurtulmayı, arınmayı, temizlenmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi.
Mahalle Muhtarı Mehmet Özkan, Şehitler Mahallesi Muhtarlığı olarak her yıl Seydi Resul Türbesi için gerçekleştirdikleri gözleme hayrını bu yıl koronavirüsten kurtulmak amacıyla kurban kesim programına dönüştürdüklerini söyledi.
Burada her yıl yaptığımız gözleme ayarını bu senede koronavirüsünden dolayı kurban kesmeye karar verdik. İki adet büyükbaş, on bir adet küçükbaş kurbanlarımızı Seydi Resul Türbesi önünde kesip inşallah Allah'ımız e, kurbanlarımızı kabul eyler.